Doruk zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Fenerbahçe Fenerbahçe Galatasaray maçını yapıyoruz. Bugün. Hadi başlayalım. Livakovic, evet. Dzeko'yu sokmayacağım, oynatmayacağım. Böyle iyi bir kadromuz var. Biliyorsunuz Fenerbahçe'ye Jose Mourinho geldi. İmzasını da attı. Lewandowski, Benzema gelecek diyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Torreira, Dušan Tadic, Edin Dzeko'ya, Edin Dzeko, Köhün mü? King mi alacak? King aldı. Tadic'e götür. Ve gol Fenerbahçe. Dördüncü dakikada golü buluyor. Serdar Dursun'un golü. doksan bir numara Serdar Dursun. Dursun Serdar. Spikerler öyle yapıyor. Beşinci dakikada gol sayısı bir. Kaan Ayhan. Edin Dzeko. Çok yaklaştı ama anlamadı. Fred. Çağlar Söyüncü alamadı. Barış Alper de alamadı. Çağlar. Çok iyi bir pas Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko. Sanchez'in önünde. Diego Sanchez. Ve Szymański. Szymański çok güzel bir çalım attı. Ve Fenerbahçe hücuma hücuma Torreira. Fernando Muslera. Abdülkerim Bardakçı. Berkan Kutlu. Osayi Samuel. King. Serdar Dursun. Çok iyi pas. Ve atamadı. Drezek direkt. <laughs> Kim vurdu o şutu? Şey vurdu. Şey vurdu. Edin Dzeko. Edin Dzeko rovaşata. Rovaşata çekmeye çalıştı galiba. Edin Dzeko. Osayi. Osayi. Ve gol. Golü atan isim Becao. Becao. Çağlar'ın golü gibi attı. Çağlar Söyüncü gerçekte golü gibi attı. Boş kaleydi.
Alamadı. Çağlar. Çağlar aldı Szymański. Serdar Dursun. Serdar Dursun King'e vermek istedi. Ama Berkay Kutlu aldı. King Osayi alamadı. King Kerem. Kerem dışarı. Kerem çok yavaş bir şut çekti.
Babası.
Ee, evet. Szymański alamadı. Ama King alır mı? King aldı. Serdar Dursun. Ya hocam ne hale? Hiçbir şey kendi yere attı. Körüm ben. Körüm. Pasa geç pasa. Ha araya iyiydi. Fred. Fred. Fred vur bakalım. Fred ne yaptın Fred? Fred. İyi vuramadı tam. Top dışarı çıktı. Muslera arkadaşlarına ileriye gidin diyor. Icardi, Mertens. Diego Mertens, Mertens. Topu kaptırdı Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Çok iyi bir çalım. Dzeko. Dzeko vuramadı Edin. Kuru yapma sakın. Barış Alper Yılmaz. Tadic. Edin Dzeko. Hadi. Bekoyo. Beko. Ben şu an iki sıfır. Fenerbahçe önde.
Two added minutes has been indicated.
Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı. Deplasmanda Galatasaray. Oyun planı.
Hello this is a Want Children's announcement.
Bir yedeklere bak. İrfan'ı alabilirim burada.
Father of a boy in a blue
İrfan nerede oynuyor? Tadic'in yerine. Serdar Dursun yerine alabilirim. Ondan sonra al. Kim? Merdan Dursun mu? Serdar Dursun. Bir tane daha var ama. Genç galiba. Icardi, Sanchez, Torreira. Torreira kaptırmadı. Mauro Icardi'ye. Icardi kaptırdı. Ferdi. Çok iyi pas. Fred'e ama Fred yetişemedi. Çok iyi pas Osayi alamadı. Barış Alper mi? Tadic mi? Barış Alper. Ama Fred ben alırım o topu diyoruz. B K. Öyle bir pas var mı Edin Dzeko? Edin Dzeko.
Ferdi. Fred vur burada. Fred vurdu. Orta açacağım. Edin Dzeko çok güzel bir pas verdi bu arada. Şöyle çek rovaşatayı. Bu nasıl şut? Serdar Dursun gol. Edin Dzeko. Nasıl bir şut çektin Dzeko? Edin Dzeko. Edin. Edin Dzeko çok güzel vurdu. Serdar Dursun bitiriyor. Edin Dzeko asist yaptı.
Fenerbahçe after fifty-seven
üç sıfır. Galatasaray üç sıfır yeniliyor.
number ninety-one.
Şampiyon. Zaten gerçekten şampiyon Galatasaray oldu mu? Szymański, Çağlar Söyüncü ve K O.
In attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Serdar, Serdar vur. Ya öf ya. Kaleci kaleye ne zaman geçtim be? Muslera nesin oğlum sen ya?
Substitution.
O kadar hızlı. Hücum mu? Serdar alırsın. Ah be olmadı. Zaha. Wilfried Zaha. Serdar. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Szymański. Barış Alper Yılmaz. Tadic alamadı. Mertens. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Gidiyor Ferdi. Ferdi. Çalım atmak istedi almadı. Torreira topu dışarıya attı. Taç Fenerbahçe'nin.
Substitutions taking place.
Tadic. Dur. Edin Dzeko. Edin Dzeko. O nasıl kafalar? Çok değişik bir şut yok. Kafasıyla vurdu topu. Çok yavaş vurdu. Sergio Oliveira. Fred. Aslında falso vermek istiyordu Fred. Falso vermeye çalışıyor galiba. Dušan Tadic. Dušan Tadic dışarı. Dušan Tadic dışarıya atıyor. Yeter Tadic ha. Kaç tane pozisyon şey yaptım. Yeter ama ya. Hadi lan dört olsun, beş olsun, altı olsun. altı. Olsun ya altı. King. Edin Dzeko. <laughs> Edin Dzeko. Ne yapıyor rovaşata rovaşata rovaşata.
Ya of ya. Ha. Bizden çıktı gibi de. Edin Dzeko yapma. Edin Dzeko atamadı. Ee, Edin Dzeko. Ziyech. Ziyech. Zaha. Ufay Zaha. Becao. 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 Söktü almaya çalıştı Becao. Osayi Samuel. Çağlar Söyüncü. Serdar Dursun.
Four added minutes has been indicated.
Dzeko pas vermek istedi. Ziyech. Sakatlayalım Ziyech'i. Çoğulur. Çoğular geçit vermeyecek mi? Verdi. Tadic. Beka. El mi yaptım Beka? Ne oldu la Beka? Son pozisyon. Fenerbahçe üç sıfır yeniyor Galatasaray'ı. Maç yapalım artık. Ligim diyelim. Kadrom bu şekilde. Çok güzel bir kadro var bence. Bu burada da oynuyorum. Şuraya da çekebilirim. Buraya da oynayabilirim. Ben burada oynatayım bence. En mantıklısı. Ki var. Böyle çok iyi. Bence iyi yani. Şu an bek, bek oynamıyorum. Zaten iki tane kanat olduğu için beke gerek kalmıyor. doksan birlikmiş bu. Abla. Sarı değil. Ben şeye bakayım. Abla bakayım bir. Nerede Oblak? Belki bunu kaleye geçirebilirim. Antrenman. Diğeri tamam. Güzel. Oblak kaçlık oldu? Bir kaleye geçirmek istiyorum. Benim kalecim çok kötü ya. Süper Lig'den bir kaleci ama orta sahadan gol yiyor resmen. Otomatik dağıt dedim. Devam. Kaçlık oldu burada? doksanlara yükseldi mi? seksen dokuz ne alaka? Zaten seksen birde.
seksen dokuz. Değil mi? Ha, doksan üçlük geçirmeye çalıştım onu da. Ee, şimdi lig. Hızlı maç yapalım bir tane. iki bin sekiz yüz altmış beş kolektif gücü. Evet, hızlıca oynayayım. on üç dakika olmuş galiba. Hadi ya başla. Başla. Hadi be oğlum, yarım saat. Ha. Gelince ben size şey veririm. Maçı bir durdurun. Galatasaray çıktı bekleyin. Maçı durdurayım. Rakibin kadrosu. Maç başlayınca ben başlatırım. Ve başladı maç. Arkadaşlar. Hazır vermedi rakip. Hazır vermedi yarım saat. Ne kadardır hazır vermiyor anlamadım. Şimdi verdi. Alır Rüdiger. Hocam. Icardi var adamda. Icardi kimde var? Bende Icardi yok mesela. Almayı da düşünmüyorum. Icardi hiçbir iş yapmıyor ki zaten. Yani oyunda çok kötü. Ben... Oyunda çok kötü zaten. Rashford alamadı. Nunes. Rüdiger. Çek Roşa'dayı Rüdiger. Sağ ol. Icardi. İzleyin arkadaşlar. Net pozisyonu atamadı görüyor musunuz? Hadi Rashford alamadı. Çalhanoğlu Hakan. Çalhanoğlu. Okey. Neymar. Rashford. Rashford çok iyi. Pas olmadı.
Asfalt.
Zaha.
Çok kötü bir video.
Zaha. Durun bir saniye. Neymar. Hocam full net. Ayağı vuruyor. Kırmızı galiba. Verme. Kartını versene ya. Çok foul oynuyor. Kaleye direkt vuracağım burada. Duran top. seksen üç.
Ama bir inşallah budur. seksen üç bu arada. Biraz kötü gitti galiba. Ha, ortaya vurdum be kalecini. Kaleciye vurdum resmen. Kalecinin şeyine. Ortasına vurdum. Tam kalecinin ellerine vurdum resmen. Ya üf, Rashford. Abi atın şuradan be. Bir Muhammed Salah olamıyorsunuz ya. Cristiano Ronaldo'yu. Gol zannettim. Gol zannettim. Ama değil ya. Biz bir atağa geçelim ya. Hücum hadi hücum. Ake hızlı. Ah Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Rudiger nasıl geçiyor Ronaldo sen ya? Ha, kaleci bu. Leite. Çok kötü bir kaleci bu arada. Leite. Hocam net penaltı. Penaltı. Ne penaltı? Torreira mı? Bak Icardi yapamadı yine. Yine yapamadı. Davies. Alfonso. Alfonso Davies. Rod Rodri. Rudiger diyordum ya. Rudiger çok maç şey yaptı. Biz bir şey yapmadık burada. Offside. Net offside ya. Üf, tartışmasız. İzle. Of no. Vur kaleye Rudiger. <gasps> Rudiger. Ne vurdu Rudiger? Rudiger bu arada efsane vuruş yaptı. O gol olsaydı dünyanın en iyi golü olurdu. Olabilir. E, futbolda en iyi gol olabilirdi. Bak balon ortasını açıyor. Kime geliyor? Nunes. Boya'ya açalım. Kendi kalesine mi? Son anda Cristiano Ronaldo. Kendi kalesine gönderiyordu topu. Rakip geçiyor. Ben anlamıyorum ya. Hadi. Vur vur. Rashford ne yaptın kafan üstüyle mi vuruyorsun? Ne yapıyorsun ya? Nunes. Ayken. Ayken ne yapıyorsun lan? Değişiklik yapabiliyoruz mu ya? Ben bunu çıkartırım bu Ake'yi. Nunes. Nunes direkt. Nunes ne yapıyorsun oğlum ya?
Two Added minutes has been indicated.
Hocam faul. Ya bir de atamasa ya. Atamasa ya. Ben çalım atarım diye şey yaptım ya. Icardi direkt geldi. Ya of, yanlış yere pas attım ya. Bak bak nasıl itiyor görüyor musun? Beckenbauer yeter Beckenbauer. Deplasmandayız bir de ya. Deplasmanda olmaz ki. Dur dur dur. Ben A K'yi bir gözden geçireyim.
That's the first forty-five, and we're well on top.
Kaleciyi değiştireceğim.
Let's look forward to more to come in the second half.
Yine sen çok kaçırıyorsun. Geç bakayım. Semih. Hmm. Kaleciyi de bir değiştirmek istiyorum. Bu Oblak vardı. Ha doğru la. Şeyde kaldı ya. İzleyin bak nasıl gol atacağım. İzle.
Substitution.
Atacağım izle. Evet. Ya Semih ne yapıyorsun ya? Rashford. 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 Ne yapıyor Rashford? Hocam hiçbir şey yok. Ya yeter. Semih ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyor ki Semih? Ya vur şunu, at bir tane ya. Ya ne yapıyorsun? Kordi ben sana sakatlarım. Yeter lan. Evet. Çok iyi. Ay seni değiştirmedim ben. Dua et değiştirmedim. Net pozisyonu kaçırdık orada ya. Nunez yeter. Semih de çok kötü oynuyor ya. Suarez'i artık sokacağım ya. Oyna diyeceğim Suarez.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Hayır ben seni atacağım yere zaten. Sen atacağın yere zaten. Birazdan değiştireceğim. Yenilmek istemiyorum ya. E, e, ya dışarıda dışarıda. Dışarıda ne oluyor ya? Donnarumma yeter. Hocam oynamıyor. Kırmızı yapıştır. Zamanı oynuyor. Ronaldo. Ne oldu Ronaldo? Rodri. Ay ah ya Ronaldo. Beckenbauer, Beckenbauer, Bakan. Ne alaka? Ne alaka lan? Hay ben sen oynayacağım top. Hay ben. Ronaldo sanki atacağım.
Semih hadi lan. Çok iyi bir pas ver. Rashford. Tek dışarıda. Değil, içeride. Dışarıda değil, dışarıda. Hocam burada da ayağı vurdu burada. Aha. Ay ka. Maçta kavga çıktı. Maçta kavga çıktı. Arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. Sarısı vardı. Bunun uyarısı vardı. Sarı yok mu? Bu arada dur dur. Yok. Atacağım oradan. Ya uf ya, olmayacak. Lan lan. Vur vur, ne yapıyor Rashford? İzleyin ben nasıl. Çok iyi vurdum orada. Direğe değdi ya. <laughs> Direkt yapma lan şunu. Hocam değiştir artık şunu ya. Hocam şunu. Ya yeter ya. Icardi. Çok büyük bir hata. Lan vur vur. Orada atacağım ya. Atacaktım ya. <laughs> Ya yeter ya. Oynamıyorum ya. Siktir git Galatasaray ya. Yürü git ya. Ya Ayşe senin ben kafana. Ay Zaha'ya. Bir gol attı gelen adam zannediyor. Söylüyorsun o. yüz. yüz elli. iki yüz. iki yüz elli. üç yüz. üç yüz lira. Dur maçlar çıkıyor mı? Dur ben. Durdurayım, şey yapınca gelirim hadi. Arkadaşlar rakibin kadrosu Ulan falan. Ama Luka Modric çıkmadı ya. Icardi paketini de şey yaptım, çıkmadı. Haaland, Cavani de var. Van Dijk de var. Çok iyi bir kadrosu var. Serbest vuruşlardan ben çok iyi vuruyorum ya. Neymar hatta. Ya vuraydım oradan atsaydım beraber etmişti. Üf ya.
Ya yanlış yere attım bak. Ama bir şey deniyoruz artık. Gol mü değil? Ya Rodri. Rodrigo. Rodrigo Becao. İzle. Çek şutu. Rovaşata. Torreira. Bu arada hiç yakışmamış ya. Deplasman forması. Deplasman forması galiba. Hiç yakışmamış ha. Torreira'ya falan. Futbolculara hiç yakışmıyor. Bu Kamod Modric. Sakat Modric. Nunez. Rashford. Rashford. Neymar direkt. Neymar Junior direkt. Sakın. Arkadaşlar bak, Rashford çok iyi değil. Rashford pas vereceksin ya. Zor bir şey yapmayacağım. Pas vereceğim. Çok iyi. Gel bakalım Nunes. Nunes aç ortayı. Rashford ve gol. O nasıl bir gol? Kafasının arkasıyla vurdu. Acımıyor Rashford. Icardi. Bakan Power. Serbest vuruş olunca ben Neymar'la artık kullanacağım ya. Neymar iyi vuruyor. Neymar Junior abi var. Hayır ben. Sakın. Luka Modric. Rudiger aldı. Ah ya, kendi kalesine hadi. Vur. Ah be. Martinez. Asist için teşekkür ederim. O Rashford ikinci golü attı. Beckenbauer orada çok iyi oynadı, gördünüz mü? Ben de hücuma geçmeyeceğim. Bir ilk gol atınca, bir gol atsın geçeceğim direkt hücuma.
Hiç defansı vermenize gerek yok. Atamazlar zaten. Atamazlar zaten. Zaten atamazlar. Hadi hadi hadi. Aa, Neymar, Neymar. Rodrigo. Beckenbauer. Neymar Junior. Al Rashford. Ah be, bir önüme geçse o top. Ay, Beckenbauer hücuma. Beckenbauer yardıma gel. Beckenbauer. Beckenbauer.
Two added minutes has been indicated.
Lan ne yapıyor Beckenbauer? O pozisyon kaçar mı Beckenbauer?
Wednesday.
Herkese görüşürüz. Diğer video için abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.